Başlanıyor ve ilk düdük Türk Telekom Arena'da iki takıma da son 16 yolunda başarılar diliyoruz. Alpaslan, Josue, Sneijder yerde ve oyunu durdurdu karşılaşmanın hakemi Serkan Tokat ve serbest vuruş Galatasaray'ın. De Jong. Sneijder koştu ve aldı. Wesley Sneijder. Şimdi Podolski. Podolski. Lukas Podolski. Galatasaray 4. dakikada 1-0 öne geçiyor sayın seyirciler. Lukas Podolski ile. Wesley Sneijder golün mimarı tartışmasız ve maçın henüz başındayız. Lukas Podolski bundan önceki Elazığspor karşılaşmasında da gol atıyordu Alman oyuncu. Sneijder'in arapasında Lukas Podolski son dokunuşu gerçekleştiriyor. İşte pozisyon, bakın burada Sneijder ve Lukas Podolski.
Mükemmel bir pas, mükemmel bir vuruş. Sneijder'in topu rakipten çalışı da çok güzel kurtarışı.
Aldı at dedi adeta, değil mi Podolski'ye?
Zaten Sneijder Karabük'te oynasaydı Galatasaray'ın oyun yüzü de farklı olurdu. Yani
Josue'ye yine çok güzel bir top attı. Josue'den Podolski'ye. Lukas Podolski. Lukas Podolski 10. dakika değerli seyirciler, 2-0. Bu akşam Lukas Podolski'nin akşamı. Üst üste goller. Önce 4. dakika, arkasından 10. dakikada durumu 2-0 yapıyor Alman golcü ve büyük bir sevinç yaşıyor arkadaşlarıyla birlikte. Galatasaray 24 Erzincanspor karşısında Lukas Podolski'nin golleriyle 2-0 öne geçiyor. İşte yine Sneijder'le başladı atak. Josue ve Podolski.
Podolski bu zaten. Yani genelde zaten Eren'in formdan düştüğü andan itibaren Galatasaray'ın birinci santraforu Podolski.
Bruma'ya doğru gelmedi top. Müdahale o bölgede Alpaslan'dan. Zeynel koşuyor. Galatasaray'ın 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. 24 Erzincanspor'un hata uzaklardan bir vuruş, gol!
Çok güzel bir gol ama.
Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Yasin Dülger mükemmel vurdu. Kalecinin Cenk'in ön tarafa çıktığını gördü ve harika vurdu. İşte Türk Telekom Arena'da 24 Erzincanspor tribünleri. Cenk şaşkın ve üzgün. Gerçekten mükemmel vurdu o bölgede Yasin Dülger ve farkı 1'e indiriyor.
16. dakikada geldi gol. Bir kez daha izliyoruz.
Ve çok uzak bir mesafeden vuruyor bu topa yani. Mükemmel bir sol ayak vuruşu. Tabi burada Cenk'in de yapabilecek bir şey yok. Bir de önde yakalanmış.
İşte Yasin'in o şık golünü bir kez daha izledik az önce. Yine ekrana geliyor. Mükemmel gördü ve Cenk ön tarafta yakalandı. Türk Telekom Arena'da üst üste goller. Tam 3 gol. 16. dakikadayız. 4.
Hayır, gereksiz bir sarı kart zaten yani. Topa hakim değil. Pozisyon Galatasaray kalesinin önünde değil. Tehlike arz etmiyor.
Evet, Cebrail, Cenk ve Ömer topun başındaki 3 oyuncu. 24 Erzincanspor'da değerli seyirciler. Kaptan Oğuz'u da görüyorum orada. Oğuz Küçük.
Kullanacak gibi, evet.
Cenk de vurabilir. Baraj kuruldu. 24. dakikayı bitirdik. Evet, doğrudan kaleye baraj. Bir vuruş, gol! 2-2. İstanbul'da durum 2-2. İstanbul'da durum 2-2. 24 Erzincanspor 2-2 yaptı durumu. Top ağlarda gol değerli seyirciler. Hakikaten çok enteresan bir maç oluyor. Türk Telekom Arena'da müthiş bir maç, çok zevkli bir mücadele. Durum 2-2. Golü atan Ahmet Kaan Ergün. İşte İstanbul'da 24 Erzincan tribünleri. Müthiş bir sevinç var şu anda. Bir kez daha izliyoruz. Önce barajda ve dönen top ağlarda.
Mükemmel vurmuş ama.
Bomboş pozisyon. Kaleci Cenk bir an dundu kaldı adeta.
Düzeltiyor ve aynısı vuruyor.
Lines. Lines son çizgiden çevirdi. PODOLSKİ vurdu ve gol! Garry Rodrigues. Galatasaray 3-2 öne geçiyor. Tam 5 gol. 27. dakika değerli seyirciler. Tam 5 gol Garry Rodrigues'ten 3. gol. Üst üste goller İstanbul'da.
Lines topu iyi getirdi.
Gerçekten şu ana kadar nefes kesen bir mücadele izliyoruz. Jan Olde Riekerink şöyle bir kulübeye döndü. Garry Rodrigues'in golünü bir kez daha izliyoruz. Bakın bu vuruş Podolski'den ve Garry Rodrigues. Atak Bruma ile başladı. Lines topu taşıdı. İçeriye bakıyor. PODOLSKİ vuramadı ve Rodrigues tamamladı.
Sonra Rodrigues'in vuruş da çok güzel. PODOLSKİ o ayağını oturtamamış.
O bölgede Ömer.
Cebrail elini kaldırdı, top istiyor Zeynel. Ortada Cenk. Çalan düdük değerli seyirciler. Bu arada Nigel de Jong sarı kartı vardı. Değerli seyirciler, Nigel de Jong ikinci sarı geliyor ve arkasından kırmızı kart Nigel de Jong. Nigel de Jong kırmızı kart görüyor. Maçın hakemi Serkan Tokat geldi de Jong'a ikinci sarıyı gösterdi ve peşi sıra kırmızı kart çıkıyor Nigel de Jong'a ve Riekerink Ayhan Akman kenarda şu anda çıldırdı. De Jong hakemle konuşuyor. Serkan Tokat da dışarıya çık diyor. Dakika 32. İstanbul'da çok enteresan bir maç. 5 gol, bir kırmızı kart. Kırmızı kartı gören Nigel de Jong işte bu pozisyon bakın. Orada Cenk Sarıtaş'ın yüzüne bir müdahale var eliyle. Hakem de oyunu durdurdu şimdi. Ve saatini ayarlıyor. Biz de kronometremizi ayarladık ve ikinci yarının başlama düdüğü geliyor. Son 16 yolunda bu yarıda da iki takıma başarılar diliyoruz. Semih. Bruma kaleye vuracak. Bruma şimdi sağ kanada çıkarttı. Sabri destek veriyor. PODOLSKİ. Bruma. PODOLSKİ girdi. Vurdu ve gol! Galatasaray 4-2 yapıyor skoru değerli seyirciler. Türk Telekom Arena'da Lukas PODOLSKİ ile hat-trick yapıyor Alman oyuncu. Bu akşam Lukas Podolski'nin akşamı. Üst üste goller buluyor Alman oyuncu. Bir güzel gol daha attı. Bruma ile girdiği duvar pasında topu önüne aldı ve klas dokunuyor Lukas PODOLSKİ. İşte bir kez daha izliyoruz. Bakın Bruma, PODOLSKİ ve gol. Galatasaray 4-2 yapıyor ve 24 Erzincan karşısında rahatlıyor.
Yani burada öncelikle Sneijder'i kutlamak lazım. Çabuk oynadı Bruma'ya. Bruma devam ettirdi. Bu sefer egoist davranmadı. Girdi.
Bruma. Mükemmel bir top. Linnes yerden bir vuruş daha ve gol! Lukas PODOLSKİ 4 gol, 4 gol. Lukas Podolski'den.
Tabii böyle bir oyuncuya sahip olmak her zaman için bir avantaj. Galatasaray yönetimiyle ilgili şunu söylemiştim. Eğer PODOLSKİ gidecekse yeni bir transfer yapacaksınız ama Podolski'yi tutmak için çaba sarf edin. Çünkü PODOLSKİ önemli bir oyuncu. Yani gol vuruşları olan, top kullanabilen, orta yapabilen, top indiren, tekniği yüksek, mükemmel sol ayağı olan, oyun zekası olan bir oyuncu. Böyle bir oyuncuyu ikna etmek gerekir. Sezon bunun yerine şu anda PODOLSKİ ayarında bir futbolcu bulması çok zor Galatasaray'ın.
İşte Podolski'nin vuruşu.
Galatasaray 5-2 yapıyor. Yasin Öztekin oyuna dahil olacak. Galatasaray'da birazdan gerçekleşecek. Bu arada büyük hata. Podolski vurdu, gol oldu. Lukas Podolski. Lukas Podolski 6-2 değerli seyirciler. Kaleci Ahmet çok üzgün. Sarı kırmızılı takım 63. dakikada Lukas Podolski'nin damgasını vurduğu gecede durumu 6-2 yapıyor. Alman oyuncu tebrikleri kabul ediyor. Savunmada bir anlık dalgınlık ve bunu çok iyi değerlendiriyor. Tecrübeli oyuncu Lukas Podolski. Bakın burada inanılmaz bir hata ve Podolski.
Şimdi burada Galatasaray 10 kişi. Podolski de önde bekliyor. 4 tane de kaleci dahil 4 tane Erzincan oyuncu var. Başka oyuncu olsa beklemez. İşte Alman edisi olacağı için herhalde stat yarı yarıya olacak galiba. Öyle değil mi? Öyle biliyorum ben.
Bu arada şimdi hareketlenen oyuncu o bölgede Yasin. Alihan Tunçer. Alpaslan orta. Semih müdahalede bulunuyor. Ahmet Kaan. Çok kötü bir vuruş ve kale vuruşu Cenk'ten. Sağ kanada bir top. Ahmet Güney. Yasin Dülger. Yasin kaleye vurabilir ama vazgeçti. Şut pozisyonu şimdi bir duvar pası. Ahmet Güney geriye çıkarttı. Ahmet Kaan ve Cenk.
De 3.
Galatasaray.
gol 3-2 olunca toparladı. 2-2'den sonra bir şaşkınlık yaşadı Galatasaray takımı ama
Tabii tabii. Bu arada bir vuruş Cenk. Cenk. Son müdahale Cenk'ten.
güzel bir şey çıkardı ama asist de Kavan da yaptı.
Tam zamanında bir müdahale Cenk. İşte pozisyon bakın. Burada Kavan da rakibin önüne bıraktı topu.
Kale vuracak gibime geliyor bana.
Sneijder geliyor. Sneijder vurdu kaleci. Bir ikinci hamle. 7. gol şansı. Bitirdi maçı. Değerli izleyiciler, Türk Telekom Arena'da Galatasaray 24 Erzincanspor'u 6-2 mağlup ediyor ve adı